Arkadaşlar esselamu aleyküm. Bir önceki videoda hakikati araştırmaya başlayacağımızı söylemiştik. Fakat bunun için önce ön yargılardan kurtulmamız gerekiyor demiştik. Şimdi bu videoda ön yargılar nelerdir? Bunu ele alacağız. Yani kısaca ön yargı kavramı ne demektir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Çünkü eğer bundan bahsetmezsek bizim bulacağımız hakikatte doğru bir hakikat olmaz. Yani yanlış bir şeye saplanırız, gideriz. Çünkü birçok arkadaşlar zaten bu kavramın üzerinde pek durmuyordur. Öyle zannediyorum. E, hatta bazı şeylerin ön yargı olduğunu bile farkında değildir. Bilmiyorum, inşallah bu video biraz faydalı olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ön yargı nedir? Adı üstünde ön yargı. Aslında bu kelime iki kelimeden oluşuyor. Yani bir ön kelimesi bir de yargı kelimesi var. Yani ön karar diyebiliriz başka bir deyişle. Bu yüzden tanımı bir şey hakkında önceden karar vermektir diye geçiyor ve varsayıma dayanır. Şimdi dolayısıyla eğer biz din hakkında neyin doğru, neyin yanlış, hangi dinin doğru, hangi dinin yanlış olduğu hakkında bir karar veriyorsak önceden, yani direkt din için değil fakat o dinin sunduğu bir argüman üzerinde biz zaten bir önceden bir karar vermişsek biz hiçbir zaman gerçeği bulamayız. Çünkü zaten baştan karar vermişiz. Ve o yüzden araştırmak da vakit kaybı oluyor. Çünkü zaten baştan kararını vermişsin. Araştıracaksın. E zaten baştaki sonuca ulaşacaksın. Çünkü zaten baştan taraflısın. O yüzden bu kavramı iyi ele almak lazım. Ön yargının, e, ön yargılardan kurtulmak lazım. Ön yargı gerçeği görmede önümüzdeki bir perde gibi oluyor. Hatta daha doğrusu şöyle örnek vereyim. Bir sinek düşünün. Bu sinek sürekli dışarı çıkmak için cama çarpıp çarpıp duruyor. Bu olaya birçok kere belki şahit olmuşsunuzdur. Günlük hayatta birçok birçoğumuzun gördüğü, yaşadığı bir olay. Cam sineğe çarpar, şey sinek cama çarpar çarpar durur. O dışarıyı görüyor. Fakat aradaki camı göremiyor. İşte o cam ön yargı gibidir. Hakikati görmenin karşısında duran ön yargı gibidir e, cam. İşte biz de e, o sinek konumundayız o örnekte. Yani sinek nasıl camı göremiyorsa biz de artık ön yargıları o kadar benimsemişiz ki artık bu ön yargılar bizim gerçeği görmemize engel oluyor. Madem ki öyle, bizim bu ön yargı kavramını öğrenip o aradaki camı görmemiz lazım. Bunu görmeye başladığımız zaman dışarıya çıkabileceğiz. Yani artık gerçeği öğrenebileceğiz. Allah'ın izniyle bu kavramı anlatmaya çalışacağım. Yani bir iki üç tane örnek vereyim. Örnek üzerinden anlatayım ki daha anlaşılır olsun. İlk örneğim şu. Ben görmediğime inanmam ön yargısı. Bunu aslında ateist arkadaşlar bir argüman gibi sunuyor. Fakat bunun aslında bir ön yargı. Argüman bile değil. Neden ön yargı olduğunu bir sonraki videoda biraz daha açacağım. Fakat burada kısaca bahsedeceğim. Farkında olmadan burada akıl reddediliyor. Ve duyu organlarının, duyu organlarıyla elde edilen bilginin yüzde yüz doğru olduğu varsayımına dayanıyor. Yani bunu söyleyen bir arkadaş şunu şöyle diyor. Ben Tanrı'yı görmüyorsam ona ibadet etmem. Fakat görmediği ve kabul ettiği bir sürü başka kavramlar var. O da farkında değil aslında. Fakat aklı reddediyor. Yani bunu anlatınca o kişiler de farkına varacak ya aslında bu hatalı bir şey. Ben burada e, şu örneği mesela getirdim. Kısaca bahsetmek için. Bir sonraki videoda detaylı açacağım. İmam Gazali şöyle bir örnek veriyor kitabında. Duyu organları her zaman doğruyu söylemez. Örneğin gökyüzüne baktığımızda yıldızlar bir T L gibi gözüküyor. Tabii İmam Gazali'nin kitabında bu sikke diye geçiyor. Ben anlaşılsın diye bir T L diye yazdım. bir T L gibi gözüküyor ama gerçekte dünyadan daha büyüktür. Bu bilgiyi aklımızı kullanarak elde ettiğimiz bilimsel bilgilerle ulaşıyoruz. Yani evet, duyu organlarına baktığımız zaman gökyüzüne küçücük bir nokta gibi yıldızların çoğu. Hepsi öyle. Yani bir T L bile değil belki. bir T L büyüklüğünde bile değil. Daha da küçük gözüküyor. Fakat o yıldızların birçoğu da Dünyadan kat ve kat daha büyük. E şimdi biz sadece görmediğime inanmam şeklinde bir önyargıyla hareket edersek o zaman niye yıldızların dünyadan daha büyük olduğunu inanıyoruz? Demek ki burada biz duyu organlarının dışında aklımızı kullandığımız bir bilimsel bilgiyi kabul ediyoruz. Madem öyle, o zaman bunu inanç sahasında da uygulamamız lazım. Birinde uygulayıp birinde uygulamıyorsak bu hem tutarsızdır hem de ön yargı olduğunun kanıtıdır. İnşallah bu argümanı, yani bu sözü görmediğime inanmam ön yargısını bir sonraki videoda biraz daha detaylı açacağım. Fakat genelde böyle oluyor. Yani işte gerçeği görmedeki engeller böyle aslında. O cam gibi şeffaf, apaçık duruyor fakat kimse göremiyor. Başka örnek, din bilime uymuyorsa o din yanlıştır. Bu da bilimin yüzde yüz doğru olduğu varsayımına dayanıyor. Bilimin yüzde yüz doğru olduğu varsayımına nereden çıktı? Yani bilim yüzde yüz doğru mu ki din o bilime uymak zorunda olsun? Bunu da inşallah başka videoda tartışacağız. Neden bunun da bir önyargı olduğunu göstereceğim inşallah. Yine başka bir örnek, bütün Müslümanlar yobaz, bütün tarikatlar gerici gibi genellemeler. Bu da yine duyu organlarına dayanan bir bilgi. Nasıl duyu organlarına dayanan bir bilgi? Bunu söyleyen bir arkadaş diyor ki iki üç tane mesela belki bir Müslüman gördü, bir tarikatta mensup birini gördü. Onların yaptığı bir hareketi gördü. O belki çok ahlaksız bir hareketti ve o ahlaksız hareketten dolayı bütün Müslümanları böyle genelleyerek bir sonuca ulaşmış oldu. Bu bir doğru bir bilgi değil. Daha doğrusu inanç konusunda değerlendirilecek bir inancın doğru ya da yanlış olduğuna karar vermek için kullanılacak bir kriter değil. Neden değil? Eğer böyle bakacaksak her dünyadaki her inançtan dört bin tane inanç varsa, bunun içinden ateizm, dinsizlik onları da katıyorum. Her inanca mensup olanların yaptığı yanlış hareketler muhakkak vardır. Öyleyse hangisini seçeceğiz? Bu yüzden bu da bir ön yargı. İmam Gazali'nin örneğine devam etmek istiyorum. İmam Gazali önceki örnekte duyu organlarının e, doğru söylemediğini her zaman söylemişti. Sonra ekliyor İmam Gazali daha. Aklın da her zaman doğru söylemediğini söylüyor. Örnek olarak da buna rüya halini veriyor. Yani rüyada da konuşuyoruz, yürüyoruz, belki uçuyoruz. Bunlar aklen bazen mümkün olan şeyler ama aslında gerçek değil. Yani aklımız orada bize oyun oynuyor. Yani aklın da rüya halinde doğru söylemediğini söylüyor İmam Gazali. Bu yüzden de vahyin kılavuzuna muhtacız şeklinde aslında bir argümanla böyle bir sonuca ulaşmış oluyor İmam Gazali. Da bir örnek olarak sadece daha iyi anlaşılması için vermek istedim. Yani umarım önyargının ne olduğu hakkında biraz daha mevzu anlaşılmıştır. Aslında şundan da bahsetmem lazım. Bilgi çeşitleri. Önyargıyı anlamak için bunları, bu kavramları da anlamamız lazım. Bunlardan kısaca bahsedeyim ki biraz anlaşılsın. Aslında bir sonraki videoda daha fazla bahsedeceğim. Üniversitede öğretilen bilgi kuramı bu. altı tane bilgi çeşidi var. Gündelik bilgi, teknik bilgi, sanatsal bilgi, dini bilgi, bilimsel bilgi, felsefi bilgi. Ben görmediğime inanmam diyen bir arkadaş sadece aslında burada bu bilgi kuramı içerisindeki altı bilgi çeşidinden gündelik bilgiyi kabul etmiş oluyor. Yani sadece duyular yoluyla elde edilen bilgiler. Gündelik bilgi demek bu demek. Göz, kulak, ağız, yani bu beş duyu organıyla elde ettiğimiz bilgileri kabul ediyor bu arkadaş. İmam Gazali'nin örneğindeki yıldız gibi. Yani o arkadaşın eğer o zaman yıldızın dünyadan daha büyük olduğunu kabul etmemesi lazım. Onu da hayır diyeceğine göre o zaman yani ne, ne söylediğinin farkında olmuyor aslında. Farkında olmadan aklı reddetmiş oluyor. Yine mesela şuradaki din bilime uymuyorsa o din yanlıştır diyen bir arkadaş da sadece bilimsel bilgiyi kabul etmiş oluyor. Fakat diğer bilgileri hiçe saymış oluyor. Ve bilimsel bilginin de yüzde yüz doğru olduğunu kabul etmiş oluyor. Fakat bunun doğru olmadığını, her zaman doğru olmayacağını biz biliyoruz. İnşallah bunu anlatacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. İnşallah sineğin çarptığı camları, yani verdiğimiz örnekteki sinek değil de o camı görenler oluruz. Ön yargılarımızı görüp bunları bırakırız inşallah. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.